Arkadaşlar geldim, konumuz artık eşkenar üçgen, sona doğru yaklaşıyoruz. Arkadaşlar üç kenarı da eşit olan ve üç açısı da eşit olan üçgene eşkenar üçgen diyorum. İkizkenar üçgenin bir tık daha ötesi. Ve burada yine aynı ikizkenar üçgende olduğu gibi arkadaşlar indirdiğim dik hem kenar ortay hem yükseklik hem açıortay. Ama bu sefer ikizkenar üçgenden farklı olarak tüm kenarlara bu hareketi yapabiliyorum arkadaşlar. Mesela şu kenarda dik çekersem bu da yine kenar ortay, yine açıortay. Sonra arkadaşlar geldim. Ben normalde ikizkenar üçgende ikiz olmayan kenara çektiğim yükseklik neydi? İki tane dikin doğrusu toplamıydı arkadaşlar. Burada mesela buraya çektiğim dik şu üçünün toplamına eşit arkadaşlar. Direkt olarak bu üçünün toplamına eşit. Bak geldim bu sefer <coughs> bu üçlü paralel olursa arkadaşlar, bu üçlü paralelse ben buradaki bu paralel olan üçlüyü toplarsam bak KD artı FK artı KE herhangi bir kenarı bulurum. Zaten kenarların hepsi de birbirine eşit. Sonra geldim arkadaşlar sorular. Bak şimdi sorularla bir başlayalım. Şimdi geldim. Arkadaşlar bu neymiş? Eşkenar üçgenmiş. O zaman üç kenar da birbirine eşit. Yani ben 5x artı 3 ile 2x artı 9'u birbirine eşitleyebilirim. Şunu şuraya çekersem 3x eşittir 6, x dediğim şey de 2 olur. Arkadaşlar x 2 ise burası ne geldi? 4, 13 geldi. Dolayısıyla bak benim 3a eksi 4 dediğim şey de 13 olur. Buradan arkadaşlar 3a eşittir 17. A dediğim şey de ne olur? 17 bölü 3 olur. O da B şıkkı dedim ve geçtim. Şimdi yani arkadaşlar bu bir eşkenar üçgense tüm açıları 60'tı. Yani şurası 60. <coughs> O zaman arkadaşlar şurası 90, şurası da 30. Bak 60'ın karşısı 6 ise 30, 6 kök 3 ise 30'un karşısı 6'dır, 90'ın karşısı 12'dir. Bak 12 ile x'i toplarsam arkadaşlar bu da 26 mı yapar? O zaman arkadaşlar 12 artı x eşittir 26. X'in de 14 geldi dedim ve geçtim. Şimdi ABC eşkenar üçgen diyor arkadaşlar. Yine eşkenar üçgense ben mesela şunun şurası 90 ya, şu açının 60 olduğunu biliyorum. O zaman burası da 30 arkadaşlar. 30'un karşısı da 2 mi dolayısıyla? 90'ın karşısı da 4 mü? Arkadaşlar o zaman bak <clears throat> x ile 2'nin toplamı neye eşit? He, onu henüz bilmiyorum ama bak şurası 6, 60 mı arkadaşlar? Şurası da 30 mu? Bak 90'ın karşısı 6 ise 30'un karşısı 3 mü? Bak o zaman bir kenar neymiş? 7. O zaman şurası da 7 ise arkadaşlar x'in 5 gelir derim ve geçelim. Şimdi arkadaşlar ABC eşkenar üçgenmiş. Tamam. ABC eşkenar üçgense dostlar ben şuradan bir tane dik çeksem. Burayı iki eşit parçaya böler miyim? Bölerim. Tamamı 12 idi. O zaman şurası 2, şurası da 6 oldu. Arkadaşlar bak şurası 60, şurası da 30 mu? 30'un karşısı 6 ise 90'ın karşısı ne oldu arkadaşlar? 12 oldu. 60'ın karşısı ne oldu arkadaşlar? 6 kök 3 oldu. O zaman şurada ben bir Pisagor yapayım mı? Bak şurası 90 ya şu üçgende. O zaman şöyle mi yazarım? X'in karesi eşittir 2'nin karesi artı 6 kök 3'ün karesi. Arkadaşlar buradan da x kare dediğim şey ne oldu? 4 artı 36 çarpı 3 ne oldu arkadaşlar? 108. Buradan da x kare dediğim şey 112 geldi. O da ne yapar arkadaşlar? X dediğim şey kök içerisinde 112. O da arkadaşlar 4 kök 7 mi?
4 kök 7 mi? 16, 4 kök 17 ne ya? 60 aynen öyle. Dedim ve geçtim arkadaşlar burayı. Sonra geldim dostlar. Şunu bir tık büyütelim. Şimdi bu bir eşkenar üçgenmiş ve burası 6'ymış. Arkadaşlar bak o zaman şurası 45 mi? Bak şurası 60 mı? Tamam. Dostlar ben o zaman şuradan şöyle bir 90 çekersem. Şimdi 90'ın karşısı 6 ise arkadaşlar 30'un karşısı 3'tür. 60'ın karşısı da 3 kök 3'tür. Bak şurası da 90 ya, bu da ne oldu? 45 45 90 üçgeni. Yani şurası da 3 kök 3. O zaman arkadaşlar 3 kök 3'ün de kök 2 katı ne olacak arkadaşlar? X olacak. 3 kök 3 çarpı kök 2 eşittir x. Bu da ne oldu dostlar? 3 kök 6 oldu. X dediğim şey 3 kök 6'dır dedim ve geçtim. Şimdi arkadaşlar geldim. ABC'de dörtgenmiş ya. Bak ben şunu şuradan şöyle uzatayım. Arkadaşlar şurası da 60 mı olur üçgenin, değil mi? O zaman üçgen eşkenar üçgen oldu. O zaman arkadaşlar 60'ın karşısı şurası da 30 mu oldu? Bak 60'ın karşısı 4 kök 3 ise 30'un karşısı 4 olur. 90'ın karşısı 8 olur ve bak şuradan bakarsam bir kenara 14 geldi. O zaman x artı 4 14 ise x nedir arkadaşlar? 10'dur derim ve geçerim. Şimdi geldim. ABC eşkenar üçgen. Tamam. Sonra geldim. 4'üm var, 2'm var. <laughs> 2 tane yüksekliği vermiş arkadaşlar. Şimdi bana diyor ki <clears throat> BD x nedir diyor. Şimdi dostlar o zaman geldim. Bak şimdi. Arkadaşlar ben o zaman şunu şöyle uzatsam. Bu bir eşkenar üçgense şu açı 60 mı? Bak o zaman şu açıda arkadaşlar şu üçgene bakar mısın? Bak şu üçgene siyahla gösterdiğim. Şu açının o zaman 30 mu? Şurası da 90. Şimdi 30'un karşısı 2 ise 90'ın karşısı 4. Şurası da arkadaşlar 60'ın karşısı olacak. Çünkü bak şurası 60. 60'ın karşısı da 2 kök 3 olacak. Bak sonra şu üçgene geldim arkadaşlar. Şu üçgene. Arkadaşlar bu üçgende 60'ın karşısı 8. O zaman arkadaşlar 30'un karşısı ne olacak? 8 bölü kök 3. Demek ki arkadaşlar 90'ın karşısı ne olacak? Bunun iki katı. Yani 16 bölü kök 3. Değil mi? 30'un karşısında. O da arkadaşlar 16 kök 3 bölü 3 mü? Bak 16 kök 3 bölü 3. Bundan da o zaman 2 kök 3'ü çıkarırsam ne olur arkadaşlar? Şöyle küçültelim ve işaretleyelim. Şurası zaten 10 kök 3 bölü 3 olur. O da C şıkkı olur derim ve geçerim. Şimdi arkadaşlar geldim. BC nedir diyor. Bak şimdi benim bu üçgenimin yüksekliği o zaman 3 kök 3, 5 kök 3, 6 kök 3. Yani ben bu üçgeni şuraya alırsam şuradan çektiğim şu yüksekliğim arkadaşlar 6 kök 3. Yani şurası 60, şurası da 30 mu? 60'ın karşısı 6 kök 3 ise arkadaşlar 30'un karşısı 6 demek ki. Burada iki eşit parçaya böleceği için 6 6. O zaman bu da BC oluyor. O da 12 oluyor. Arkadaşlar geldim. Şimdi 3 tane paralelim var. Bu bana bir kuralı hatırlatıyor ama bakalım burada o mu geçerli? Şimdi 5'i vermiş, 12'yi vermiş, X'i ve Y'yi istiyor benden. Bak şimdi. Bak ben şöyle yapayım mı arkadaşlar bunu?
Bak şu paraleli şuradan uzatsam. Şu bir paralel kenar oldu mu? Oldu. Demek ki şurası y mi y? Bak şimdi şu açı 60'tı, burası da 60. Bu zaten 60'tı arkadaşlar. Burası da 60 o zaman. O zaman arkadaşlar bak şurası 5 artı y ya. Bak o zaman burası 5 artı y geldi. Burası da 5 artı y geldi. Arkadaşlar bak şimdi 5 artı y'yi buldum. Şurası da x mi o zaman? X. O zaman arkadaşlar 5 artı y ile x'in toplamı buranın tamamı yani 12 mi? O zaman bak yazıyorum 5 artı x artı y eşittir 12. Dolayısıyla arkadaşlar buradan da x artı y dediğim şey 7 geldi dedim ve geçtim. Şimdi geldim. Biraz büyütelim. ABC'nin yüksekliği. Arkadaşlar bakın şu 3 tane paralelin toplamı bana nereye veriyordu? Bir kenarı veriyordu. Bunları toplarsam 11, 14. Bunun bir kenarı 14'müş. Şimdi ABC üçgenin yüksekliğini soruyor arkadaşlar. FK3 onların üstünde vermiş. O zaman arkadaşlar gel bakayım şimdi. Şimdi şurası 14. Şuradan ben bir tane dik çekersem şurası 60, şurası da 30. O zaman arkadaşlar 90'ın karşısı 14 ise 30'un karşısı 7. 60'ın karşısı da 7 kök 3. O da C şıkkı derim ve geçerim. Şimdi gel. Arkadaşlar bak 4'ü vermiş, 2'yi vermiş. Şurası da 2 kök 3. Bak ben şimdi şuradan çekersem arkadaşlar, şuradan çekersem. Şurası 90, şurası da 60 mı? O zaman 60'ın karşısı 2 kök 3 ise şurası 30, 30'un karşısı 2, 90'ın karşısı da 4 müdür arkadaşlar? Şimdi ABC'nin çevresine doğru gideceğim. Şimdi başka ne var arkadaşlar elimde? Bakıyorum şimdi. Bak o zaman arkadaşlar şurayı şöyle yapsam. Şimdi bak şurayı şöyle uzatsam. Nasıl olur ki acaba? Bak şimdi şurası 90. Doğru mu? Şimdi şöyle uzatacaktım ama yani biraz çirkin çizdik de. Onu bir düzelteyim. Arkadaşlar bunu şuraya paralel uzattığımı düşün. Bak şuraya paralel uzattım. Şimdi o zaman arkadaşlar şurası 60 ise şurası da 60. Doğru mu? 60'ın karşısı 2 kök 3, şurası 30, şurası 2 mi? Tamam, şurası da 4. O zaman arkadaşlar ben sadece şurayı bulacağım şimdi bak. Şimdi bak arkadaşlar burası paralel miydi? Bak o zaman şuranın uzunluğu da 4 mü? Bak bunun, bunun ve bunun toplamı bana bir kenarımı veriyor. O zaman bir kenarım 10 mu? Bir kenarım 10'sa çevremde 30 mu? Paralellikleri görürsen eşkenar üçgende bu kural hep aklına gelsin dostum. Şimdi geldim. Arkadaşlar geldim. ABC ve CDE eşkenar üçgen. Bak şimdi şunu tekrar kaleme geçeyim. Şurası ve şurası arkadaşlar eşkenar üçgenmiş. Şu da eşkenar üçgen. Tamam. Şimdi arkadaşlar geldim. Doğrusal 5 var, 4 var. AEX nedir diyor. Şimdi arkadaşlar bak açıları yerleştireyim. Burası 60, burası 60, burası 60. O zaman burası 5, burası 5. Arkadaşlar burası 60, burası 60, burası 60. O zaman burası 4, burası 4. <clears throat> Şimdi burası da 60 mı arkadaşlar? Şimdi bak normalde bir kosinüs teoremine bakar aslında AYT'nin iyisi. Ama gel geometriden devam edelim. Bak şimdi ben bunu o zaman şöyle yukarı çeksem.
Şöyle şurada birleştirsem arkadaşlar. Bak şimdi şurasının tamamı 9 mu oldu? 60 60, şurası da 60 ya. Şurası da 9 olacak. O zaman burası 5 olacak. Burası 4 olacak. Tabii sen bunu benim doğrusal olarak çizdiğimi düşün. Bak o yukarıda şöyle bir üçgen oluştu arkadaşlar. Bak şurası 60, şurası 5, şurası 4, şurası x. Şimdi geldim. O zaman arkadaşlar ben burada da şöyle bir 90 yapsam. Şurası 30 olur mu? Bak 90'ın karşısı 5 ise 30'un karşısı 5 bölü 2 olur mu? O zaman arkadaşlar orası 5 bölü 2 ise burası 3 bölü 2 kalır mı buraya? Peki 60'ın karşısı da o zaman 5 kök 3 bölü 2 olur mu? O zaman bunun karesi artı bunun karesi. 3 bölü 2'nin karesi 9 bölü 4. 5 kök 3 bölü 2'nin karesi de arkadaşlar 75 bölü 4 mu olur? O da ne yapar arkadaşlar? 84 bölü 4. O da arkadaşlar 21. Yani bu kök 21 mi oldu dolayısıyla? Dedim ve geçtim. Şimdi geldim. ABC eşkenar üçgen. Arkadaşlar eşkenar üçgense şurası 60 mı? O zaman hocam şurası da mı 60? Şurası 30 mu? Bak şurası da 30 mu? Şimdi 60'ın karşısı 6 ise demek ki arkadaşlar 30'un karşısı 2 kök 3. O zaman 90'ın karşısı 4 kök 3. Arkadaşlar geldim. EF'de 12. Tamam. Bana nereyi soruyor? X'i soruyor. Bak şimdi. X'i bulmak için şuradan şöyle bir tane dik çeksem dostlar. Şimdi ben buradan bir tane dik çekme durumumda acaba ne olur? Bak şimdi şurada 2 kök 3'üm vardı. Bu dik buraları iki eşit parçaya böler zaten. Doğru mu? Çünkü neden? Bu bir eşkenar üçgen. Şimdi arkadaşlar bak 60 60, şurası da 60 mı bu arada? O zaman bak şurası x'ti ya. O zaman arkadaşlar şurasının da tamamı x mi aslında? Değil mi? Yani şu parçam x eksi 4 kök 3 oldu. Tamam. Şimdi o zaman bak şurası 30 mu arkadaşlar? 30 30 bölündü. 90'ın karşısı x ise 30, 60, 30'un karşısı x bölü 2. Şurası da arkadaşlar x kök 3 bölü 2. Şimdi o zaman geldim arkadaşlar. Şuranın da tamamı bak x kök 3 bölü 2 ise 60'ın karşısı. Demek ki 30'un karşısı x bölü 2. Şurası x bölü 2. O zaman 90'ın karşısı da arkadaşlar x bölü 2'nin 2 katı yani x. Arkadaşlar o zaman bak şurası x'e eşit geldi. Doğru mu? Şimdi bak çok kalabalık ya. Biraz sileyim. Sadece işime yarayan kısımları göstereceğim arkadaşlar. Bak şimdi şurası 60'tı. Şurası da 60'tı. Şurasının tamamı x'ti. Doğru mu? Eşkenar üçgen. O zaman arkadaşlar şurası 60'ın karşısı 30'un karşısı ne oldu arkadaşlar? 2 kök 3 oldu. 90'ın karşısı da 4 kök 3 oldu. Tamam, şurası tamamı x. Onu birazdan yazarız. O zaman arkadaşlar bak şurası da x'ti. Şurası da x'ti. Tamam. O zaman şu kısma da 2 x eksi 2 kök 3 kaldı. Tamam. Şimdi şu 12'yi katalım işin içine. Arkadaşlar bak şuradan şöyle çekersem. Bak şimdi şurası 30 mu dostlar? Bak şimdi şurası 90 mı? Şurası da mı 30? O zaman bak arkadaşlar şu üçgende ikizkenar mı? O zaman arkadaşlar bak burası iki parçaya mı bölündü? 6'ya 6. Bak şimdi 6'ya 6 bölündü ya 90. 60'ın karşısı 6 ise 30'un karşısı 2 kök 3 mü? Eş üçgenler mi geldi? Yani burası da 4 kök 3 mü? 4 kök 3, 4 kök 3 daha 8 kök 3. O zaten x mi demek arkadaşlar? Şu üçgen eşkenar olduğundan ötürü. O zaman o da cevabım oldu dedim ve geçtim. Şimdi geldim.
ABC eşkenar üçgen. Tamam. ABC eşkenar üçgense burası 60, burası 60, burası 60. Şimdi 8 kök 3'ü vermiş, 4 kök 3'ü vermiş, 6 kök 3'ü vermiş. Hepsinin üstüne göstermiş. ABC üçgeninin çevresini soruyor bana. Geldim. Bak şimdi şu açı sonuç itibariyle arkadaşlar şurayı sileyim de şu yanlış çıktı kendiliğinden. Arkadaşlar şurası 120 mi? Bak o zaman dostlar şurası şu dörtgenin iç açıları toplamından şuna baksam şu taradığım yere şimdi çok karalamamak için sildim yere ama şurası 60 mı olur? Tamam. Şimdi bak burası 60. O zaman arkadaşlar burası 20. Dörtgenin iç açılarından burası da 60. Bak şimdi olay nereye gitti? Arkadaşlar bak bir hepsini silelim. Başka bir şey göstereyim size. Bak şimdi şu kenara ait yükseklik bu mu? Bu kenara ait yükseklik de bu mu? Bunlar dışarıdan çektiğim için bu toplam yüksekliğim 12 kök 3 ya. Şunu çıkarırsam arkadaşlar şuranın yüksekliğini mi bulurum o zaman? 12 kök 3'ten 6 kök 3'e 6 kök 3. Şimdi burası 60, şurası 30'du. 60'ın karşısı 6 kök 3 ise 30'un karşısı 6, burası da 12 mi? O zaman bir kenarım 12 ise çevresi de 36 mı? Dedim ve geçtim. Arkadaşlar şimdi geldim. Bak ABC ve ADF eşkenar üçgen. CD de 4'müş. Arkadaşlar CD 4 ise şurası da 4 bir kere. Sonra şurası 60. Sonra bak şurası 30. Şurası da 30. Sonra gel bak ADF. Hocacığım bu ADF de eşkenar üçgenmiş. O zaman şu açıda 30 mu? Bu ortak bölündüyse arkadaşlar şurası 90, şurası 90. O zaman şurası 60, şurası 30, şurası 90. Bak 90'ın karşısı 4 ise 30'un karşısı 2. Şimdi bana diyor ki BF kaç birimdir diyor. Arkadaşlar şimdi geldiğim. Şurayı bulabilirim. Bak şurayı bulabilirim. Burası ne arkadaşlar? 2 kök 3. O zaman 30'un karşısı 2 kök 3 ise 60'ın karşısı bak şurası ne oldu? 60'ın karşısı 2 kök 3'ün kök 3 katı yani 3, 6. O zaman 90'ın karşısı şurası 12 geldi bak. Şimdi burası 12 geldiyse orada bir sıkıntı yaşadık arkadaşlar ya. Dur bir şunu tekrardan silelim. Bak şimdi sıfırdan alalım arkadaşlar. Şimdi bak şurası 30'a 30 muydu? 30'a 30. O zaman burası 30. Ha, burası 90. Arkadaşlar bak şimdi şurası 4 ise 30'un karşısı 4 ise 90'ın karşısı 8. Tamam şurayı buldum. Şimdi geldim. Şuradayım arkadaşlar. Bak şimdi. Şu üçgenin o zaman bak şu kenarı bir kenarı şurası mı? Orası ne arkadaşlar? 4 kök 3 mü? O da aynı zamanda şurası mı bak? O zaman burası da 4 kök 3. O zaman bak şu taradığım üçgende Pisagor yaparsam BF'yi bulur muyum? Bak BF'nin karesi eşittir 8'in karesi artı 4 kök 3'ün karesi. Buradan da dostlarım BF'nin karesi eşittir 64 artı 48. O da ne yaptı? 12'nin ikisi elde var 1, 10, 112. 112 de ne demekti arkadaşlar? Bunu daha önceki sorularda yaptık az önce. Kaç kök kaçtı o? 4 kök 7 idi değil mi?
O zaman geçtim. Şimdi geldim şurayı bir büyütelim. ABC eşkenar üçgen. CED dik üçgen. Bak şimdi ABC eşkenar üçgense şurası 60. Şurası 60. Şimdi geldim. Bak arkadaşlar şurada dik üçgenmiş ya, 4'ü vermiş, 2'yi vermiş, x'i soruyor. Arkadaşlar bak o zaman benim şu eşkenar üçgenimin bir kenarı x ise bak şurası x mi? O zaman şurası da aslında x eksi 4 mü? Tamam. Bak şimdi orası x eksi 4 ya. O zaman ben şuradan dik indirsem ama şunu bir sileceğim arkadaşlar bak. Şuradan bir dik indirsem. Şu açı 60'tı. O zaman şu açı 30 mu arkadaşlar? Bak 30'un karşısına A diyeyim. 90'ın karşısına 2A diyeyim. O zaman bak benim şeyin çevresi bir kenarı ne oldu? Eşkenar üçgenimin bir kenarı aslında 2A artı 4 oldu. Bu aslında x dediğim şey. Çünkü buradan bakarsam da x. Tamam. Şimdi x kaç birimdir diyor arkadaşlar. Şimdi şurada 4'üm var. Şurada 2A artı 4'üm var. Tamam. Bak şimdi arkadaşlar şurasının tamamı 2A artı 4 ise şuraya ne kaldı hocam? A artı 4 kaldı. Bak şimdi o zaman şurasını da 60'ın karşısından bulur muyum? A kök 3. O zaman öklit yapayım bak. Dikten dikinmiş. Bunun karesi yani 3A kare eşittir A artı 4 çarpı A artı 2 mi? A artı 4 çarpı A artı 2. Arkadaşlar bu da şöyle mi oldu? Bak geldim 3A kare eşittir A kare artı 6A artı 8. Yani hepsini sola atayım. 2A kare eksi 6A eksi 8 eşittir 0. Hepsini 2'ye bölersem A kare eksi 3A eksi 4 eşittir 0. 4'e 1 eksi artı A'ya A. A dediğim şey ne geldi arkadaşlar? 4 geldi. Arkadaşlar bak 2A artı 4 x. O zaman x'e ne olur? 2 çarpı 4 artı 4'ten cevabım 12 mi olur? O da E şıkkı olur ve sanırım testin sonuna geldik arkadaşlar. Aynen. Bir sonraki testte görüşürüz.